sekiz Kasım Salı günü gündemdeki kripto para piyasasına dair gelişmeler şöyle. Binance ve F T X arasındaki gerilimde tansiyon düştü. Binance C E O'su C Z dün akşam "Ben enerjimi geliştirme yapmaya harcıyorum, savaşmaya değil. Bugün günümü işimize ve topluluğumuza harcadım. Başkalarına da aynısını yapmalarını öneririm. İnşa etmeye geri dönelim" açıklamasını yaptı. F T X C E O'su Sam Bankman-fried de "Birlikte çalışmaktan mutluluk duyarım" diyerek Zhao'ya zeytin dalı uzatmıştı. A B D Adalet Bakanlığı elli binden fazla Bitcoin'e el konulduğunu açıkladı. Dün kanunen el konulan Bitcoin'lerin esasen Kasım iki bin yirmi birde ele geçirildiği bildirildi. Söz konusu Bitcoin'ler Silk Road sitesiyle ilişkili. Basın açıklamasında Bitcoin'lerin dönemin bu en ünlü dark web pazar yerinden çalındığı belirtildi. Bitcoin'ler onları çalan James Zhong adlı kişinin evinde yapılan baskında ele geçirildi. Toplam elli bin altı yüz yetmiş altı Bitcoin'in bugünkü değeri bir milyar doların üzerinde. X R P yatırımcılarının yakından izlediği L B R E davasını S E C kazandı. S E C, Ripple'da olduğu gibi L B R'yi de geçen yıl kayıt dışı menkul kıymet sattıkları gerekçesiyle dava etmişti. Dün itibariyle mahkemeden karar çıktı. Yargıç S E C'nin iddiasının haklı olduğunu hükmetti. L B R E'den yapılan açıklamada ise "Kaybettik, herkesten özür diliyoruz" denildi. Ünlü yatırımcı ve dolar milyarderi Tim Draper, iki bin on sekizde yaptığı Bitcoin iki yüz elli bin dolar olacak tahmininin arkasında olduğunu açıkladı. Draper, Lizbon'daki Web Summit'te yaptığı konuşmada Bitcoin'in iki bin yirmi üç ortasında bu seviyeye ulaşacağını düşündüğünü söyledi. Draper, beş sene daha elinizde Bitcoin tutun ve rahat edin. Ayrıca şunu sakın unutmayın, bir Bitcoin her zaman bir Bitcoin'dir dedi.